Bela xeyt bejin reviya were dilim şabka, were dilim şabka, were dilim şabka. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. U sağ olasın, u sağ olasın.
Rica ederim.
Sen Kürtçe biliyor musun?
Kürtçe bilmiyorum ben ama Kürtçe şarkıları çok seviyorum.
O Kürtçe şarkılar gerçekten çok güzel. Özellikle bu. Biri demiş ki abi sen de söyle. Ya kardeşim benim az önce söyledik.
Teşekkür ederiz.
Sen de söylesen olur aslında.
Evet.
Güzel olur.
Tövbe. Ya az önce söyledik. Ama gerçekten.
Peki.
Peki.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Ula en iyi üçe düştü.
Dur.
Ula en iyi dörde düştüm lan. Ula en iyi dörde benim gibi tehlikeli bir adam nasıl en iyi dörde düştü?
Teşekkür ederim.
Gelince yaparlar.
<clears throat> Bu şarkı tüm Ahmet Kaya severlere gelsin.
Gölgeymiş aşkım. Gölgeymiş.
Özellikle gurbette yaşayan abilerim. Ellerinizden öper.
Gel.
Kardeşlerim gözlerinizden öperim. Ee, Ciğer aynen.
Teşekkür ederim.
Kim aynılık yapıyor? Ciğer aynen. Evet.
Arkadaşlar takip olun beni.
Etrafta çakallar, ellerde bıçak var. Duyduğuma göre yakında canımı alacaklar.
Wow.
Hayatımın peşinde onlarca alçak var. Senden önce aynadaki bu canımı alacaklar. Bir zehri her gün içtim deliler gibi. Afili kaldırımlar geri verdi gençliğimi. Bilmenizi isterim. Sildiğimi onun onun hakkında bildiğim her şeyi. Üç seneyi yırttım.
Wow.
Yazdığım mektubu benim gibi ışıkların sönerse yak mumu. Hiçbir işi olmamış adamdan korkulur. O insan bulur. Kimse sana sordu mu? Hissediyorum Saddam gibi boğazımda ipi. Ezmek ister arkadaşlar okullarda F tipi. Beni anlamadılar Ahmet Kaya gibi. Bu yüzden onun gibi. Şişenin dibi. Her şeye eyvallah ama sabrımın sınırı var. Benim doğduğum yerde çocuklar yalın ayak, yürüdüğüm caddelerde hanımlar salınarak, kullandığım maddelerde etkiler. Herkes arkamın peşinde, e kim kimin sikinde, bir silah almalıyım dursun diye belimde. Peri yok bu gecem ama sesim her yerde. Sabahları kalktığımda açmam hiç perde. Sokakta görüyorum ağlayan bir çocuk. Annesiyle kaldırımda bakışları donuk. Tavanlar basık, odalar boğuk. Sırtında hançerler, hava çok soğuk. Sokakta görüyorum ağlayan bir çocuk. Ben değilim o çocuk. Tanrım onu koru. Yolu zor, yolu dar, yolu kar. O yazar, o yazar, yolu var.
Helal. Ağzına sağlık.
<clears throat> Evimden uzaklarda geçirdim haftalar. Peşimde birileri var. Konuşamıyorum korkudan. Düşman ordudan değil ancak oradalar. Bütün varlığımı elimden aldılar. Evime dönemiyorum. Polis beni arıyor. Beklenmedik zamanlarda burnum kanıyor. Ne yesem kusuyorum. Bünyem kaldırmıyor. Olsun da bitsin diyorum. Kimse saldırmıyor. Kral mıyım soytarı mı? Çok garip konumdayım. Derin devlet olurum elbet, müştarip durumdayım. Sanki film gibi yaşadıklarım. Şu an düşmanım zamanında taşıdıklarım. Motorlar çalışıyor, ben onların yolcusu. Çektiğimiz aynı çile. Sağcısı solcusu, camlar düştü yerlere. Ellerim kan içinde, düşlediğimiz evi al, sonra yan içinde. Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.